Bilgi kutusu: su miktarı, sıcaklık, ışık rengi, ışık şiddeti ve ortamdaki karbondioksit miktarı gibi faktörler fotosentezini etkiler. Fotosentezde ortamın sıcaklığı, ışığın şiddeti, ortamdaki karbondioksit ve su miktarı arttığında belirli bir değere kadar artar ve sonra sabitlenir. Bir deneyde üç özdeş bitkinin her biri farklı bir ortamda olmak üzere üç farklı ortam koşulunda elde edilen veriler ile aşağıdaki fotosentez hızı ışık şiddeti grafiği çiziliyor. Bu grafiğe bakılarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Bakarsak M'ye bakalım önce. L'ye göre daha düşük karbondioksit miktarı ve ortam sıcaklığı. Yani burada hem karbondioksit azalmış hem sıcaklık azalmış. Bakalım sıcaklık. Burada L'de ise yüksek miktarda karbondioksit, K'ye göre düşük ortam sıcaklığı. Burada sıcaklık azalmış. Sıcaklık sadece sıcaklık. Karbondioksit yüksek yine. K'de de karbondioksit yüksek ama burada ortam sıcaklığı artmış. Tabii ki azaldığına göre burada artmış oldu. Bakalım. Bir ortam sıcaklığı düşük olduğunda ortamdaki karbondioksit miktarı artsa da fotosentez durur. Burada durur diyemeyiz. Yani şartlar ne olursa olsun hiçbirinde durmamış zaten. Üçünde de sabitlenmiş. O yüzden durur dediği için bu ifade yanlıştır. iki. Karbondioksit miktarının ve ortam sıcaklığının artması fotosentez hızını arttırabilir. Burada baktığımız zaman zaten M'den L'ye çıkınca değişen karbondioksit miktarı ve sıcaklık arttığı için başka daha yüksek bir hızda fotosentez elde ediyor. Burada da yukarı çıktığı zaman sıcaklık artmış. Karbondioksit miktarı aynı. O da yine hızı arttırmış. Demek ki sıcaklık da karbondioksit de burada buradaki bitkiler için fotosentezini arttırabiliyor. Öyle gözüküyor. Bu ifade doğrudur. üç. Yüksek ışık şiddeti altında yapılan bitkilerin fotosentezi sürekli artar. Sürekli artmadığını zaten sabitlenmede görüyoruz. Aynı zamanda tabii ki bilgi kutusunda bunun sürekli artmayacağını, belli bir yerde sabitleneceğini söylüyor. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız A seçeneği yalnız iki. Aşağıda fotosentez ve solunum olaylarında kullanılan ve oluşan maddelerin bu iki olay için kullanımını gösteren şema verilmiştir. Bu şemada K, L, M ve N harfleriyle belirtilen maddelerle ilgili yorumlarından hangileri yanlıştır? Bakalım önce olayları bulalım. Mitokondri burada solunum olur. Kloroplast burada fotosentez olur. Fotosentez ve solunumda birbirine girenler ve ürünler eşleşiyor. Yani nasıl eşleşiyor? Örneğin solunum için besin artı O iki. Demek ki M ve N'den biri besin, biri O iki. Ve fotosentez sonucu oluşuyor ve mitokondriye gidiyor. Burada solunum oluyor. Solunumun ürünleri e, fotosentezin girenlerine dönüşüyor. Solunumun ürünleri nedir?
Karbondioksit ve su buharı artı H iki O diyelim. Bunlar da K ve L'yi oluşturur. Fotosentez için gereklidir. Gelir fotosentez yapar. Besin oksijen olarak tekrar çıkar. Döngü oluşur. Bakalım. K su olabilir diyor. K'ye baktığımız zaman evet su olabilir. Doğru. L oksijen olabilir diyor. L'ye baktığımız zaman hayır. K ya karbondioksit ya sudur. Bunu eledim. üç. M besin olabilir diyor. Tabii ki olabilir. Ya besin ya oksijendir. Doğru. dört. N karbondioksit olabilir. N'ye baktığımda ya oksijen ya besin olacağına göre karbondioksit olamaz. Benden yanlışları istiyor. Demek ki iki ve dört. iki ve dört C seçeneğinde var. Doğru cevap C seçeneği. Özdeş saksı bitkilerini kullanarak aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Bitkilerden biri ışık olabilen diğer bitkinin bulunduğu fanusun üzeri ışık almasını engelleyen bir örtüyle kapatılmıştır. Bu deneyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. Bağımsız değişken ışığın rengidir. Bağımsız değişken bu düzenekler arasındaki farktır. Fark ne? Işık. O zaman bağımsız değişken ışıktır. Işığın rengi değildir. Işığın rengi olması için burada farklı renkte bir ışık, burada farklı renkte bir ışık kullanılması gerekiyor. O yüzden değildir. Buna yanlış diyoruz. İki, sıcaklık bağımlı değişkendir. Yani bu birine ışık verdik, birine vermedik. Bundan etkilenen, buna bağımlı olarak etkilenen değişken sıcaklık mıdır? Hayır. Sıcaklık zaten kontrol edilen değişkendir. O yüzden bunu da eliyoruz. üç. Bitkiler kontrol değişkenlerinden biridir. Zaten bitkilerin, saksıların özdeş olduğu söyleniyor. Kontrol değişkeni dediğimiz şey iki denekte sabit bırakılan, yani değiştirilmeyendir. O zaman bu doğru olacak. Yalnız üçtür cevabımız, yani B seçeneği. Hava sızdırmaz bir cam kavanoza yanan bir mum ve bir fare konuyor. Mum söndükten dakikalar içinde fare ölüyor. Aynı düzeneye bir bitki konuyor. Işıklı bir ortam hazırlanıyor. Mum tükenene kadar yanarken fare yaşamaya devam ediyor. Bu deneydeki bağımsız değişken aşağıdakilerden hangisidir? Deneydeki bağımsız değişkeni bulmak için iki düzeneğimiz var elimizde. Bir ve ikinci düzenek. Bu düzenekler arasındaki fark bizim bağımsız değişkenimizdir. Çünkü araştırmak istediğimiz konu odur. Bakarsak arasındaki fark bitkidir. Şıklara bakarsak fotosentez yapabilen bir bitki demiş. Evet, bağımsız değişkenimiz C seçeneği. beş ayrı düzenekte maya mantarları kullanılarak üretilen karbondioksit gazı miktarı fermantasyon tüpündeki D uzunluğunun değişimiyle ölçülüyor. Tablo farklı sıcaklıklarda karbondioksit miktarı değişimleri. Buna göre verilen sıcaklıklardan hangisinde maya mantarı en fazla besin harcamıştır? Burada bir oksijensiz solunum var. Etil alkol fermentasyonu. Çünkü maya mantarı demiş ve karbondioksit gazı çıktı.
Baktığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş grupta D'deki hacim artışı en fazla kırk derece santigratte olmuş. Demek ki üçüncü grup yani kırk derece santigratte en fazla besin harcanmıştır. Çünkü burada olan olay solunumdur. Cevabımız B seçeneği. Özdeş iki saksı bitkisi temas ettirilen ışığın rengi dışında diğer şartların özdeş olduğu bir ortamda inceleniyor. Bu deneyle ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Birinde kırmızı, birinde yeşil ışık kullanılmış. Diğer her şey aynı. Bakalım. A. Bitkiler solunum ve farklı hızlarda fotosentez yapmışlardır. Solunum yaptıkları kesin. Fotosentez hızı farklı mı? Evet, ışık rengi farklı olduğu için farklı yapmışlar. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Diğerlerine bakıyorum. B. Birinci düzenekteki bitki fotosentez yapamadığından yalnızca solunum yapmıştır. Hayır, birinci de ikinci de fotosentez yapar. C. Bitkiler ışık aldıklarından solunum yapamamış, yalnızca fotosentez yapmıştır. Hayır, solunum gece gündüz olur, fotosentez sadece ışık anında olur. D. İkinci düzenekteki bitki fotosentez yapamadığından yalnızca solunum yapmıştır. Hayır, yeşil ışıkta az olur ama olur yine de, olmaz diyemeyiz. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği. Aşağıda canlılarda gerçekleşen bazı canlılık faaliyetleri A, B ve C ile gösterilmiş ve gerçekleştiği yerler görsellerle verilmiştir. Buna göre bu olaylar için aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Bakalım olaylar nelermiş? A'da baktığımız zaman mitokondri besin artı oksijen girmiş, karbondioksit çıkmış. Demek ki bu solunum. Burada baktığımızda tam tersi olmuş. Zaten kloroplastı yeşil renginden anlıyoruz. Ee, karbondioksit ve su girmiş, besin artı oksijen çıkmış. Demek ki fotosentez. Burada ise çizgili kas hücrelerimizde laktik asit fermentasyonu olmuş. Fermentasyon. Bakalım A. A olayı solunumu temsil etmektedir ve sonucunda A T P enerjisi açığa çıkar. Doğru bir ifadedir. Ee, solunum olayı sonucu zaten enerji açığa çıkar. B. B olayı fotosentezi temsil etmektedir ve hücrede kloroplastta gerçekleşir. Bu da doğru. Zaten yerinde söyleyeyim. C, C olayı oksijensiz solunumdur ve bazı zamanlarda insan hücrelerinde gerçekleşir. Evet, bu da doğru. Çizgili kas, kas hücrelerinde e, eğer oksijen miktarı azsa ve çok enerjiye ihtiyaç varsa gerçekleşir. D, tüm olayların sonucunda karbondioksit üretilir ve hücrenin enerji ihtiyacı karşılanır. Hayır, zaten çıkanlarda örneğin fotosentezde karbondioksit üretilmiyor. E, laktik asitte de aynı şekilde fer, karbondioksit çıkmaz. Etil alkol fermentasyonunda karbondioksit çıkıyordu. Laktik asitte çıkmaz. Bu yanlış olan ifadedir. Bizden yanlış istediğimiz istediği için doğru cevap D seçeneği.